Ne oluyor Karolin? Niye bağırıyor Cemile?
Seninle konuşmak istiyor. Bizi rahat bırakmıyor bu kadın. Hep rahatsız ediyor.
Tamam çekil konuşayım.
Olmaz. Açma kapıyı.
Ya bırak derdi neymiş anlayayım. Çekil.
Konuşma sen onu artık Ali.
Ya kapıyı kıracak çekil.
Açın şu kapıyı.
Bırak. Ne oluyor Cemile? Niye yıkıyorsun ortalığı? Ne var?
Bu var. Ne bu?
Bekle geliyorum. Senin bankanın şerefsiz müdürü yazı göndermiş Cemile'ye. Ne bu?
Ne olacak şimdi? Borcu ödememişsin. Banka evi hazinip satacak. Ne olacak?
Tamam Cemile, şimdi bankaya gidiyorum tamam mı? Hemen gidiyorum.
Herkese göstereceğim diye bas bas bağırıyordun Ali Kaptan'ın kim olduğunu. Gösterdin işte ne mal olduğunu. Temizle bakalım yediğin haltları. Ne oldu? Hani borcu ödeyecektin?
Cemile!
Ne?
Lan sus işte bankaya gidiyorum. Kes sesini.
Ha?
Yeter sus. Sus tamam işte gidiyorum bankaya. Daha ne istiyorsun?
Senin tek bildiğin bu zaten. Bağırıp çağırıp dövmek.
Cemile yenge yeter gözünü seveyim. Lan daha hapisten yeni çıktım. Başıma gelmedik iş kalmadı. Biraz insaflı ol şu yaptığına bak.
Sana hiçbir şey olmaz. Yine olan bana olur, çocuklarına olur. Sokağa atılacağız biz senin yüzünden.
Kapa çeneni.
Sokaklara atılacağız biz senin yüzünden.
Para da bulacağım, borcumu da ödeyeceğim. Yürü git. Çekil. Palton versene.
Nereye?
Bankaya duymadın mı?
Bekle Ali, ben de gelecek seninle. Ali!
Ya tamam tamam bırak.
Lütfen Ali, lütfen diyorum.
Ya bırak. Çek lan elini, tamam sus.
Bir mesele mi vardı?
Bir mesele var. Kardeşim ben sizin bankanızdan kredi aldım mı?
Evet Ali Bey.
Aldım tamam. Benim başıma 50 tane iş geldi tamam mı? Öyle oldu böyle oldu. Ben borcumu ödeyemedim. Sen de yememişsin, içmemişsin, bunu fırsat bilip eve haciz getirmişsin. Satışa koymuşsun. Ne acelem vardı? Ne oldu?
Ali Bey, ben keyfime göre hareket etmiyorum. Kanun var, kurallar var. Neticede siz de bankamızdan kredi aldığınızda şartları biliyordunuz. İmza attığınız şartlara uymadığınız takdirde bunun böyle olacağından haberiniz vardı.
En azından bana haber verseydiniz. Eski karıma niye haber veriyorsunuz?
Ali Bey, bankamız size yazı gönderdi. Vaziyeti de bildirdi, mühlet de verdi. Ama yine de siz...
Ya ne yazısı kardeşim? Benim yazıdan haberim yok. Mühletmiş, oymuş, buymuş. Nereden uyduruyorsun sen bunları?
Gel gidelim Ali benim oraya, sakin ol.
Dur bir dakika ya, dur. Dur.
Adam yazı gönderdik diyor.
Ali Bey, biz resmen size yazı gönderdik. Vaziyeti de bildirdik, mühlet de verdik. Ama siz oralı olmadınız. Bankamız da eve haciz koydu, satışa çıkardı. Eski karınız da yarı hissesine sahip olduğu için ona da bilgi verilmiştir.
Ne diyor bu adam Karolin? Eve böyle bir yazı falan geldi mi? Ha?
Yok, ben bilmiyorum yazı eve gelmedi.
Nasıl olur Karolin? O yazı gönderildi.
Ya adam geldi diyor, gönderdik diyor.
O diyor, bu diyor, belki posta gelmedi, ben bilmiyorum. Ben bilsen ne olacak Ali, sen bilsen. Sen hapiste Ali, sende para yok. Nasıl olacaktı, nasıl ödeyecektin?
Ya ulan nereden biliyorsun? Belki bir yerden bulacaktım. Bir şey yapacaktım, ödeyecektim. Hem sen nasıl benimle böyle konuşuyorsun? Nasıl?
Ha?
Ne?
Tamam, tamam. Sakin olun lütfen. Lütfen. Rica ediyorum. Ali Bey bir makul olun. Lütfen Ali Bey. Biraz makul olun.
Tamam, tamam kardeşim, makul oluyorum. Tamam, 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 makul oluyorum. Tamam. Bak şimdi, bütün bu işler olduğunda ben hapishanedeydim. Anlıyor musun? Hapse düşmüştüm. Daha yeni haberim oldu. Hemen buraya geldim. Şimdi siz de biraz anlayışlı olun, bana biraz mühlet verin. Ben de parayı toplayayım, getireyim, borcumu ödeyeyim, tamam mı?
Vallahi Ali Bey şu noktadan sonra benim yapabileceğim bir şey yok. İş benden çıktı. Ev satışa sunulacak. Hakikaten para bulurum diyorsanız gidip açık arttırmada evi satın alabilirsiniz.
Ya sen ne biçim bir adamsın ulan?
Lütfen Ali!
Biraz anlayışlı olsana!
Lütfen, lütfen dışarı çık.
Hadi herif seni! Hadi herif seni!
Lütfen çıkın dışarı.
Başka çare
Fırsatçı herifler, bırak!
Başka çare!
Çıkın. Ya bırak ne başka çare bulacağız! Fırsatçı herif seni! Hadi herif!
Beyefendinin ismi Ali. Aylin Hanım'ın babası olduğunu söylüyor. Kendisiyle görüşmek istiyor.
Peki, haber vereyim.
Vallahi ben anlamadım abi. Bu Eyfel Kulesi dediğin yer yani böyle sipsivri bir demir yığını. Ya bu kadar meşhur olması sebebi nedir anlamadım.
Affedersiniz Aylin Hanım. Ali Bey diye biri geldi. Babanızmış. Sizinle görüşmek istiyor.
İçinden nasıl geliyorsa öyle davran.
Gelsin. Görüşelim. Peki efendim.
İstersen biz kalkalım Murat.
Buyurun Ali Bey.
Buyurun efendim.
Sağ ol. Merhaba Aylin.
Merhaba baba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otursana.
Nasılsın?
İyiyim.
Murat, kocan yok mu? O iyi mi?
Dinleniyor.
İyi.
Sen bana bir şey mi söyleyecektin baba?
Evet Aylin, sana bir şey söylemeye geldim.
Dinliyorum.
Başıma çok kötü şeyler geldi Aylin. Tahmin edemeyeceğin kadar kötü şeyler geldi.
Demek öyle baba. Annemin, ablamın, Mete'nin başına gelenlerden daha kötü ne geldi acaba senin başına?
Neyse. Demek ki bunları konuşmanın sırası değil Aylin. Bana hala öfkelisin. Belli. Ben başka bir şey söylemek için geldim Aylin. Nasıl söylesem
Evet, neymiş söyleyeceğim?
çok zor durumdayım.
Neden?
Çok borcum var. Ödeyemeyeceğim kadar çok borcum var. Eğer mümkünse yani daha sonradan ödemek şartıyla tabii ki senden borç para istemeye geldim Aylin. Eğer bunu yaparsan bana büyük iyilik etmiş olursun.
Demek borcun var baba.
Evet, hem de çok.
Evet baba.
Senin çok borcun var. Karından esirgediğin bir kocalık borcun var. Çocuklarından esirgediğin bir babalık borcun var. Ben kapına geldiğim, sana sığındığım zaman benden esirgediğin bir yuva borcun var. Senin çok borcun var baba. Şimdi gelmiş benden borç istiyorsun. Para istiyorsun. Sen önce karına, çocuklarına, bana olan borçlarını öde. Sonra gel benden borç iste.
Annenlerin oturduğu eve haciz geldi Aylin. Açık arttırmayla satılacak. Eğer para bulup evi ben satın almazsam annenler evsiz kalacak. Ev elden gidecek yani. O yüzden buradayım.
Ve niye haciz geldi?
Çünkü ben bankadan kredi aldım ve o evi ipotek gösterdim. Borcumu ödeyemedim. Bankada eve haciz koydu. Satışa çıkardı.
Yine senin yüzünden yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.